Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Ben bir tane Sonny Angel, Sonny Angel almıştım. Hayvanlı olanından, kedili olanından. Ve bu sana Sonny On Angel'ın da konuşamadım. Burası çıktı, yapışkanlı tarafı çıktı. Ben de dedim ki bunu yeniden yapabilirim. Çünkü tabletime takmak istiyordum ve çıktığı için yeniden yapacağız. Hemen malzemelerimizi söylüyoruz. Kuruması için hava. Hava üflemek istiyorum. Sonra arkadaşlar böyle yapışkanlı çift taraflı bant bantımız. Hatta çift taraflı bantları ben makasımla kestim, böyle yaptım. Buraya yapıştırdım. Sonra alacağım. Yapıştıracağım. Makasım, piritim ve olmazsa olmazım Sonny Angel'ım. Yani Sonny Angel'dan sonra olmazsa olmazım tabletim. Tabletimi şimdilik geriye çekeceğim. Şunları yanıma alacağım. Bir de Sonny Angel'ımı. İlk önce şöyle bir piritim var. Hemen piritimi açmaya çalışıyorum. Piritimi açtım. Böyle biraz garip olmuş piritim. Ben şöyle daha sıkmadan geldi piritim bu arada. Bu arada biz Öğretmenler Günü ile ilgili böyle gösteriler yapacağız okulumuzda. Siz yapacak mısınız arkadaşlar?
Ben yapacağım.
Deren yapacakmış arkadaşlar. Siz yapacak mısınız? Şimdi arkadaşlar Sonny Angel'ımı böyle geliyorum. Ve bunun boyutunda hemen bunu keseceğim. Böyle hepsini kare şeklinde kesiyorum. Bu arada bu videoyu arkadaşlar şey yapanlar arkadaşlar bu videoyu Sonny Angel olup da burası olmayan kişiler yapsın. Baba gelsene eve, şimdi çıkartacağım yardım et.
Ne yapayım babacığım?
Bunları çıkartacağız. Şimdi arkadaşlar Sonny Angel'ımıza bunları teker teker yapıştıracağız. Sonra çıkartacağız çıkartacağız. Baba şunu çıkartmama yardım edeceğiz. Sonra üstüne pit süreceğiz. Sonra yine yapıştıracağız. Sonra yine yapıştıracağız.
Ben her seferinde gelecek miyim?
Burada oturacağız. <laughs>
Ya işim var.
Hayır yok.
Neymiş bunun adı?
Sonny Angel.
Hayvan olanı.
Yoksa böyle mi?
Bunu çok güzel ayarlamışsın buraya. Da çift taraflı bant birazcık bizim şey sinir bozucu.
Evet arkadaşlar. Sonra
Bizim kırtasiyeci Yunus'a tekrardan gidip doğru düzgün bir bant almam lazım. Bu verdiği bant ya da sattığı bant güzel değil.
Akba Kırtasiye Yunus. Güzel kardeşim, birazcık şey bantlar sat. Bu ne, ayrılamıyor. Çift taraflı bantı ayırmak için çift kişi lazım.
Öğretmenim, ay arkadaşlar.
Öğretmenim de. Bana öğretmenim. Bana öğretmenim diyebilirsin.
Arkadaşlar, arkadaşlar tablet son, bana çıkan Sonny Angel tabletimin kılıfına ve tabletime çok uyuyor.
Ben senin öğretmeninim sonuçta.
Benim tabletimde pembe fiyonklar var ve Sonny Angel pembe çıktı.
Benim de benim de hareketi.
Benim kılıfı da Hello Kitty'le. Makas.
Ah ah Yunus ah. Çift taraflı bantları güzel sat.
Baba hadi bir saat oldu ya çıkarsamadım.
Ya Yunus'un yüzünden. Sattı çift taraflı bant.
Yunus kim Yunus?
Tercih kırtasiyeci.
Kırtasiyeci Yunus.
Hı.
Daha güzel çift taraflı bant satsa böyle uğraşmam ben de. Şuraya bak. Bantı birbirinden ayıramıyorsun.
Birden yapıştı.
Bu arada arkadaşlar benim e, Ecesu'nun Ecesu'nun kanalına abone Ecesu'nun Maceraları kanalına abone olmayı unutmayın.
Çok şükür. Ece Su. Seni seviyoruz. Çok tatlısın.
Çünkü o da bugün bir video paylaştı P K X D'de. O da bu videoda bana dedi ki Defne ve Deren kanalına abone olmayı unutmayın dedi. <laughs>
Kanalın adı ne Ece Su'nun?
Ecesu'nun maceraları.
Vay maceracı vay.
<laughs> Hemen şimdi bir tane daha çıkartıyorum. Bir tane daha kesiyorum.
Derenişkom. Sen neler yapıyorsun?
Ama bir şey diyeceğim.
De. Al Deren'cim. Şöyle hemen
Bunda yok.
çıkartıyoruz. Aa, çok hızlı çıktı.
Allah'ım.
Hı. Çıkmış. Şimdi hemen bunu bir daha koyuyoruz. Hemen şöyle bir ayarlıyoruz. Şöyle hemen yapıyorum. Hemen yine şöyle yapıyorum.
My name is Starly, My name is Star, my name is Starly. Son iki tane kaldı. Sonny Angel'ımız bu arada çok güzel ilerliyor arkadaşlar. Şimdi yine prit sürüyoruz. İki katman yapıştırıyoruz, prit sürüyoruz. Ama çok az bakın. Çok az prit sürüyoruz. Çünkü bu arada yine Sonny Angel olup da benim gibi olanlar arkadaşlar bu videoyu izlesin. Hatta diğer kişiler de izlesin. Yardımı olur. Bu arada hemen ben de kurutayım şöyle. Şimdi bir tane daha yap yapıyorum. Bu arada baba sen ya hani şey yap, yap şey yapamadın ya. Bence çok güzel kolay çıktı. Of, o piriti çok sürmeyecektim. <laughs> Çok kötü oldu. Hemen ıslak mendili alıyorum. Arkadaş, arkadaşlar e, bakın çok az bir like'lar lütfen yağılsın. Yorumlar yağılsın. Bu arada arkadaşlar şey olan e, arkadaşlar Sonny Angel olanlar kırmızı, Sony, Sonny On Angel'ı olmayanlar da mavi kalp atsın lütfen. Değil mi Deren?
Evet.
Tamam, bu da çıkmış. Karabiberim gece sevgi sefa.
Arkadaşlar ben dokuz yaşındayım ve dördüncü sınıfa gidiyorum. Seneye ortaokula geçeceğim. Bu arada ortaokullu biz beni izleyen kişiler varsa e, ortaokul nasıl yorumlara yazın. Çünkü garip garip yani. <laughs> Şimdi yani ortaokulda neler hissettiğinizi yazın. Çünkü ben de seneye ortaokula geçeceğim. Ve iki bin yirmi altıya giriyoruz arkadaşlar. Ya yılbaşı süsleri gelecek. Yani gelecek. Kesin gelecek. Şimdi malzemelerimizi toparlayalım. Hemen şöyle. Bu arada siz hiç Wednesday izlediniz mi? Şimdi ben şöyle bir açıklığa kavuşturayım şeyi. Ben izledim. Ya nasıl annem baban izin verdi dediyseniz bence hiç korkunç değil biliyor musunuz? Yani bence izleyen olur, olursa bence hiç korkunç değil. Yani bence korkunç bir şey yok yani. Fazla abartıyorlar. Wednesday çok korkunç, Wednesday çok korkunç. Hiç korkunç değil. Böyle şimdi Sonny Angel'ımızı takma vakti geldi. Hazır mısınız arkadaşlar? Sonny Angel'ımı takıyorum. Sonny Angel'ımı takıyorum. Takıyorum. Ve taktım. Şöyle şöyle dursun. Bakın arkadaşlar Sonny Angel'ım böyle duruyor. Bence çok güzel oldu ve çok tatlış durdu Sonny Angel'ım böyle. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ben sizleri çok seviyorum. Bay bay.